Arkadaşlar, eğitimimizin 10. bölümüne hoş geldiniz. 10. bölümde uygulamalar kısmına kısaca değinmek istiyorum. Çünkü eğitimin ilerleyen bölümlerinde ihtiyacımız olan önemli uygulamalarla alakalı özel olarak eğitimler yapacağız. Daha önce Facebook ve Google'u satış kanalı olarak eklediğimizden buraya Facebook ve Google'u uygulamalar kısmına eklendi bunlar da. Facebook ve Google'la alakalı da yine uygulamalar eğitiminde eğitimimiz olacağı için burada bunlara da değinmek istemiyorum. Shopify bizlere başlangıç olarak paketimizi kurduğumuzda bazı uygulamalar öneriyor bu şekilde. İşte başlangıç paket uygulamaları, müşterilere ulaşın, ürün bulun, öne çıkın gibi. İşte burada ne var? Oberlo. Oberlo çok eskidir. En eski envanter sağlayıcılardandır. Oberlo ile dropshipping yapabilirsiniz. Oberlo'yu özel olarak inceleyeceğiz. İşte pop-up oluşturabileceğiniz reklamlarla alakalı. Web sitenizin iç ve dış SEO'su ile alakalı özellikle iç SEO'da destek alabileceğiniz bir uygulama Plugin SEO. Otomatik SEO yapıyor. Eksiklerinizi, eksik yaptığınız şeyleri size bilgi amaçlı veriyor ve hizmette alabiliyorsunuz. Müşterilerle alakalı yine uygulamaları var. Müşterilere kampanyalar yapabileceğimiz, işte free shipping var gibi site içi çalışmalar yapabileceğimiz, SMS mailing yapabileceğimiz muhtelif uygulamalar mevcut. Bunları da dediğim gibi detaylı olarak uygulama bazında uygulama eğitimlerinde inceleyeceğiz. Ürün bulun kısmında Importify, Easy Dropshipping. Bu dropshipping olayı özellikle son 3-4 yıldır daha fazla arttı. Bu aplikasyonlar bu kadar fazla değildi. 4 yıl, 2016 yılı. 2016 yılında çok fazla yoktu. Oberlo vardı. İlk kurulanlardan biri Shopify'da. Bir iki tane vardı ama şu an birçok seçenek mevcut. İşte Importify, Aprulo gibi birçok envanter sağlayıcı, siz stok alabileceğiniz ve bunu dropshipping yöntemiyle satabileceğiniz şeyler mevcut. Uygulamalar mevcut. Öne çıkın kısmında yine işte Product Reviews, bu ürünlerinize yorum yapılmasıyla alakalı bir tool. Resimlere yine ürünlere yorumlarla alakalı tool'lar mevcut. Az önce de bahsettiğim gibi uygulamalar kısmında uygulama marketle alakalı ve özel olarak işimize yarayacak uygulamalarla, ihtiyacımız olan uygulamalarla alakalı eğitim düzenleyeceğiz. Uygulama satın al diyerek uygulama markete ulaşabiliriz.
Burada dikkat etmemiz gereken uygulama market İngilizce, bütün her şey İngilizce uygulama markette. Ararken örneğin marketingle alakalı bir uygulama bakıyoruz. İşte marketing yazarak marketingle alakalı uygulamaları görebiliriz. Zaten sol tarafta da ana kategorileri filtreliyor. İşte marketing, conversion, store design ile alakalı yapabileceğimiz değişikliklerle alakalı, sayfalar, navigasyonla alakalı uygulamalar mevcut. Müşteri hizmetleri, store, mağaza yönetimi, sourcing and selling product, yani ürün envanter sağlayıcılar ve satış kanalları ile alakalı. Burada örneğin işte Etsy, eBay gibi hem tekil olarak entegrasyon sağlayabileceğimiz aplikasyonlar mevcut, hem de çoklu olarak entegrasyonlar sağlayacağımız entegratörler mevcut. Bu Türkiye'de de ulusal pazarda da web sitemizi, Shopify web sitemizi işte Trendyol, hepsi burada gibi entegratörlere bağlayabiliyoruz. Bununla alakalı da bir eğitimimiz olacak. Bahsettiğim gibi arkadaşlar, bu eğitimi çok uzun tutmayacağız. Sadece uygulamalar, uygulama marketle alakalı genel bir bilgilendirme gibi düşünün. Eğitimin ilerleyen bölümlerinde uygulamalarla alakalı spesifik olarak işimize yarayacak başlangıç aşamasında ihtiyacımız olan uygulamalarla alakalı bir eğitim yapacağız. Bir sonraki eğitimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.